心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Anne takası.
Nobita, neden hiç sözümü dinlemiyorsun?
Ben uyumak istiyorum.
Yüzüme bak çabuk. Sürekli oyun düşünüyorsun Nobita. Hayatında bir kere olsun beni dinle artık. Bugün ev işlerinde bana yardım edeceksin. Anladın mı beni Nobita?
Ay ay.
Tamam, nasıl istersen.
Ama ne? Söyleyeceğim bir şey varsa hemen söyle.
Arkadaşlarıma oyun sözü vermiştim de.
Ne? Vazgeçtim. Benden bu kadar. Sen artık benim oğlum değilsin Nobita. Nereye istersen oraya gidebilirsin.
Anne!
Ay.
Annem hiç anlayışlı davranmıyor.
Bunda haklısın. Sana öyle bağırmasına hiç gerek yoktu.
Annem beni hiç düşünmüyor. Söylediklerimi dinlemiyor bile.
Ha?
Çok mutsuzum. Ne hissettiğim onun umurunda bile değil.
Bu devirde bütün anne babalar çok kötü.
Demek hepiniz annelerinizden azar işittiniz.
Yardım edin bana!
Ha?
İmdat! Yardım edin!
Acıyan da öyle.
Buraya gel Takeshi, kaçma.
Acıyan da.
Ha?
Anne yapma dur!
Açıklama yapmama bile izin vermiyor.
Yardım edin!
Benimki de öyle. Ne düşündüğüm umrunda bile değil.
Annelerimizi seviyoruz ama bize karşı biraz daha anlayışlı olmalılar.
Hepsinin sorunları var.
<laughs> Ben dünyanın en şanssız çocuğu olmalıyım.
Hayır, bunu benim annemi bilmediğin için söylüyorsun Nobita.
Hayır, benim annem bütün anneler için de en kötüsüdür, evet.
Aa, hadi ama biraz fazla abartmıyor musunuz çocuklar? Bir fikrim var. Bir süreliğine annelerinizi değişmeye ne dersiniz?
Ha?
Aile eşleştirmece. Hadi bakalım. Bana sizin ve annelerinizin fotoğraflarınızı verin. Şimdi de hepsini iyice karıştıralım.
Ha?
Güzel. Bu kadar yeterli.
Aa.
Şimdi 3 ev ve 3 anne belirleyelim. Nobita Shizuka'nın annesiyle eşleşti. Shizuka Suneo'nun annesiyle eşleşti. Suneo da Nobita'nın annesiyle eşleşti.
Aa, benim için uygun. Kim olursa olsun annemden daha iyidir.
Tamam. Şimdi de her eşleşmeyi bir eve koyalım. Tamamdır. Güzel. Şimdi gidip yeni annelerinizi görebilirsiniz.
Ha?
Ha?
Bu gerçekten işe yarayacak mı?
Gerekli değişiklikler yapıldı. Sen merak etme.
Aa, dur, ödevlerim var. Gidip defterlerimi almalıyım.
Aa, hayır bekle Nobita. Hadi Nobita.
Aa, merhaba Nobita. Bugün nasılsın?
<laughs>
Üzgünüm Suneo. Şu an evde yok. Ben yardım edebilir miyim?
Eve ben defterlerimi almaya gelmiştim.
Ne?
Aa, boş verin.
Hadi gidelim buradan. Kusura bakmayın. Burası artık Suneo'nun evi dostum.
Haklısın, unutmuşum.
Burası senin yeni evin. Şimdi içeri gir. <laughs> Hadi gir.
Ama bu bana çok tuhaf geliyor.
Ben geldim diye seslen hadi.
Bırak.
Hı? Bahçede ne yapıyorsun? Ne bekliyorsun? İçeri gel artık.
<laughs> Rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Ha? Böyle şeyler söylememen gerekir.
Bir şey mi dedin? Anlamadım.
Hayır, hiç ben bir şey söylemedim. Soğuk terler döktüm dostum.
Dikkatli ol, her şeyi mahvetme.
Burası artık benim evim. Aa, acaba öyle mi?
Aa, affedersiniz.
Acıktıysan dolapta akşamdan kalma bir şeyler var. Yemeden önce ellerini yıka.
Aa, tamam anne. Annesi çok iyi biri. Nobita onunla olan sorunlarını abartmış olmalı.
Neden bilmiyorum ama hiç rahat değilim.
Ama oldukça rahat görünüyorsun.
Hayır, normalde hemen uykuya dalardım ama bugün olmuyor. Bir de bu güzel koku beni heyecanlandırıyor. Shizuka'nın kokusu. Evet, Shizuka'nın kokusu odanın her yerine sinmiş. Shizuka.
Bu kadar rahatlık iyi değil dostum.
Seni seviyorum Shizuka, seni seviyorum, seni seviyorum. <laughs> Shizuka. <laughs> Shizuka seni seviyorum. <laughs> Shizuka. Seni seviyorum.
Nobita.
Hayır, düşündüğünüz gibi değil. Hayır efendim.
Yaptığım şey için bağışla beni.
Ne için?
Piyano dersin için sana bağırmamam gerekirdi. Hissettiklerini anlamam gerekirdi. Her şey için çok üzgünüm. Lütfen beni affet.
Merak etmeyin efendim. Siz bana hiç...
Çok iyisin. Teşekkür ederim.
Çok iyi bir anne. Shizuka'nın şikayet etmesi haksızlık.
Bu oda benim olmadığı için rahat edemiyorum. Bilgisayar oyunları. Suneo'nun ailesi çok zengin tabii.
Hmm.
Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den.
Ne yapıyorsun Shizuka? Yine mi o şeyi izliyorsun?
Özür dilerim. Hemen ödevlerime dönüyorum.
Bekle biraz. Seninle biraz konuşmam gerekiyor. Al. Al bunu, bu para senin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil hayatım. Beni sevmediğini düşünmüştüm. Yaptıklarımın yanlış olduğunu biliyorum.
Suneo'nun annesi çok iyi. Haksızlık ediyor.
Hadi dostum.
Tamam, başlıyorum. Aa, ben vuruldum.
Ben sıkıldım.
Aa,
Bu oyun hiç eğlenceli değil dostum. Ben robot ve dinozorlarla oynamak istiyorum.
ama bu imkansız. Burası bir kız odası Nobita.
Bana ne? Ben sıkıldım.
Aa, o zaman neden annen ev işlerinde yardım etmiyorsun?
Sıkıldım işte. İzin verin, ben yaparım.
İyi de senin yapacak ödevlerin yok mu?
Ödevlerimi bitirdim. Şu an yapacak bir işim yok.
Teşekkür ederim. Çok iyisin.
Bunu kendi evinde yapıyor olsan annen sana o kadar çok bağırmayabilir.
Bitirdim. Kendimi çok iyi hissediyorum dostum. Ev işleri çok eğlenceliymiş. Şimdi gidip onu bitirdiğimizi söyleyelim.
Tamam. Aa, aa, ay.
<gasps> Ne oldu böyle? Aa!
Ne yaptın Nobita?
Kovayı devirdim. Çok üzgünüm.
Önemli değil. Herkes zaman zaman hata yapar. Hadi seni iyice kuruladım. Şimdi git giyin.
<laughs> Tamam.
Anlamıyorum. Neden sadece kız elbiseleri var? İyi de bu nasıl olur?
Aa, hayır. Nobita, hemen eve gitmeliyiz. Çabuk ol. Buradan gitmek zorundayız.
Korkudan kalbim durabilirdi.
Ha? Merhaba Nobita.
Merhaba çocuklar. Siz nasılsınız?
Aa, fena değil gibi.
Benim için de öyle.
Annen yaptıkları için özür diledi Shizuka.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Bu para senin için. Yaptıklarını bununla telafi etmek istedi sanırım.
Tamam, teşekkür ederim. Dinle beni Nobita. Evde ne olduğunu bilmiyorum ama sanırım bu sadece annenin suçu değildi.
Sen de hatalısın. Annene öyle karşılık vermemelisin. Çok iyi bir annen var.
Senin annen de çok iyi Shizuka.
Oo.
Anlaşılan bütün çocuklu aileler bizim gibi.
Evet. Yanlış anlamalar olabiliyor. Bazen de öfkelerini bizden çıkarıyorlar. Haksız olsalar da.
Olsun, hiç kimse kusursuz değil.
Evet, çok haklısın.
Pekala. Anne takasına burada son verelim.
Evet.
Durun, bekleyin. Anne takası mı? <laughs> Neden bana da söylemediniz? Ben arkadaşınız değil miyim? <laughs> Ben de annemi değiştirmek istiyorum. Ondan sıkıldım artık.
Takeshi!
Ay, ay, merhaba anne.
Saçmalamayı bırak ve dükkanda bana yardım et.
Beni kurtarın çocuklar, lütfen yardım edin.
Zamanımı boşa harcama benim.
Anne götürme beni.
Evlerinize dönmek istiyor musunuz?
Evet.
Yaşasın.
Annemi seviyorum. O benim sahip olduğum tek anne.
Yaşasın. Haklısın. Ben de annemi hiç kimseye değişmem.
Ben de.
Aferin çocuklar. Biz geldik.
Biz geldik.
Merhaba Nobita. Günün nasıl geçti?
Ah, daha normale dönmemiş.
Ay, ne olduğunu bilmiyorum. Hiç fikrim yok.
Nobita, hemen bir açıklama istiyorum. İç çamaşırın Shizuka'ların evinde ne arıyor olabilir acaba? Oo, lafı uzatma ve bana doğruyu söyle.
Ay, ay. Nobita yok olabilir.
Taş, kağıt, makas. Yine kazanamadım. Taş, kağıt, makas. Yine kazanamadım. Taş, kağıt, makas. Yine kazanamadım. Taş, kağıt, makas.
Ha?
Yine kazanamadım.
Ne yapıyor bu?
Önce hangisini yiyeceğine karar vermeye çalışıyor.
Taş, kağıt, makas. Yine kazanamadım.
Sağ eli kazanırsa pirinç krakerlerden başlayacakmış.
Yine kazanamadım işte.
Sol eli kazanırsa sebzeli hamur kızartmaları yiyecek.
Taş, kağıt, makas.
Ha. Söylesene Nobita, geleceğini düşünüyor musun hiç?
Geleceğim mi? Hayır, bunu hiç düşünmüyorum baba.
Senin için bir hedef belirleme vakti geldi. Artık bunun için çalışmaya başlamalısın. Bir gün iyi bir eğitmen olabilirsin veya bir ressam.
Bu aşamada geleceğimi sınırlamak istemiyorum. Hem işin türü önemli değil.
Hı?
Benim için kolay olsun yeter ve parası iyi.
Hı?
Benim tek düşündüğüm bu.
Hı?
Sen ne olmak istemiştin baba?
Ha, ben mi? Ben ressam olmak istemiştim.
Öyle mi?
Ressam.
Resimde o kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Ne? Şüphen mi var yoksa? Al. Bak o zaman.
Bunlar nedir?
Resim kitabı.
Oya isimli bir ressamın kitabı.
Oya'yı tanıyorum. Televizyonda izlemiştim.
Gerçekten başarılı bir ressammış.
Ve benim arkadaşım.
Sahi mi?
Gerçekten mi?
Ama tabii bu çok uzun zaman önceydi. Ama bu gerçek. Benim de onun gibi biri olma şansım vardı.
Ya.
Bu söylediğim tam 20 yıl önce oldu. Kaderin bir cilvesi bütün hayatımı değiştirdi.
Ne oldu baba?
Ben de ressam olmak istiyordum. Ama babam istemediği için sanat akademisine katılamıyordum. Sonra biriyle tanıştım. Bana resim yapmam için yardım etti. Okul için tüm masrafları karşılamaya hazırdı.
Bu harika baba.
Aha. Sonra ne oldu?
Beni resim okumam için İtalya'ya veya Fransa'ya göndermeyi düşünüyordu. Çok cazip bir teklifti.
Sonra ne oldu baba?
Sonra ne oldu baba?
Ben kararsız kaldım ve sonunda bu fırsatı kaybettim. <laughs>
Ay.
Ve ne yapmak istediğini anla. Bunun için çalış oğlum. Senden gerçekten seveceğim bir iş yapmanı istiyorum Nobita.
Hadi ama bu kadar ciddiyet sana göre değil.
Babam o fırsatı nasıl kaçırabildi? Bu onun hayatının şansıydı.
Düşündüğün bu muydu?
Babam ünlü bir ressam olabilseydi bugün kocaman bir evimiz olurdu Doraemon.
Haklısın.
Her gün istediğimiz kadar dorayaki yiyebilirdik.
Evet, dorayaki.
Gidelim.
Nereye?
Zaman makinesini kullanarak babamın gençliğine dönelim dostum.
Ve onu hayalinin ardından gitmesi için ikna edelim. Ressam olmasını söyleyelim.
<laughs> Gidelim.
Evet, gidelim.
Hadi.
Atla.
Atla. İşte geldik. Ha. Bak, bu eski evimiz. Yenilenmeden önceki hali.
Nobisuke henüz bir karar vermedi değil mi?
Yavaş, sessiz ol.
Şşt, yavaş ol.
O artık küçük bir çocuk değil. Ve bu onun hayatı. Bu kararı kendi vermek zorunda.
Babam nerede acaba?
Aa, ne yapacağım ben?
Ha?
Aa, karar veremiyorum. Ama bugün kararımı Bay Kanemitsu'ya bildirmek zorundayım. Ne yapsam acaba? Yurt dışına gitsem mi? Yoksa burada mı kalmalıyım? Pekala, yeter artık. Sağ elim kazanırsa giderim. Sol elim kazanırsa burada kalırım. Taş, kağıt, makas. Hah, yine berabere. Yine berabere. Yine berabere.
Baban sana çok benziyor.
Haklısın. Böyle karar veremez.
Pekala, bir şey yapmak zorundayız. Kararlılık iğnesi. Bu karar vermesini sağlayacak. Ne olursa olsun hayallerinin peşinden gidecek. Artık onu hiç kimse durduramaz dostum.
Harika. Buna çok ihtiyacı var.
Çok yoruldum.
Ha?
Pekala.
Kararımı verdim. Gidiyorum.
<laughs> Evet, baban artık muhteşem bir gelecek bekliyor.
Başardık. <laughs> Sadece onu değil, bizi de.
<laughs> Yaşasın. <laughs>
Nobisuke'nin evi burası mı?
Evet ama az önce çıktı. Aa, adınızı sorabilir miyim?
Kaneko. Benim adım Kaneko Kanemitsu.
Aa, Kanemitsu. Aa, siz ona yardımcı olacak kişisiniz, öyle değil mi?
Evet, o aslında şanslı biri. Bütün okul masraflarını ben karşılayacağım. Üstelik benim gibi güzel biriyle evlenebilecek.
Ama o çok kararsız biri. Bir türlü ne yapacağını bilemiyor. Bu da beni kızdırıyor tabii ki.
Merak etmeyin. O kararını verdi efendim. <laughs>
Ne? Gerçekten mi? Bunu duyduğuma çok sevindim. Hadi hemen eve gidelim.
Onu kıskanıyorum. Babam ünlü bir ressam olacak ve çok güzel bir kadınla evlenecek.
Aa, bir sorunumuz var.
Ne oldu?
Baban o kadınla evlenirse bu annenin evlenmeyeceği anlamına gelir dostum.
Evet.
Ay, anla sana. Baban senin annenle evlenmezse sen dünyaya gelmezsin. Baban o kadınla evlenirse sen doğmazsın. Şimdi ne olduğunu anlıyor musun?
Bu çok büyük bir sorun.
Onu hemen durdurmak zorundayız. İşte orada. O da senin gibi şanssız biri. Ama henüz cesaretini kaybetmemiş. Çok geç olmadan onu durdurmak zorundayız. Gidelim.
Tamam.
Olduğu yerde kal. Ay. Bu kolay değil. Kararlılık iğnesinin etkisi. Onu artık kimse durduramaz.
Evet ama bana ne olacak Doraemon?
Üzgünüm. Babam ve Kaneko evlendiği zaman sen yavaş yavaş yok olmaya başlayacaksın.
Hemen bir şeyler yap.
Hadi acele etmeliyiz. Yoksa her an yok olmaya başlayabilirsin.
Hayır. Hayır. Olmaz. Bunu yapamayız.
Ama neden?
Çünkü babamın vazgeçmesini istemiyorum. Bu çocukluğundan beri tek hayaliydi.
Sen neden bahsettiğini bile bilmiyorsun. Eğer yok olursan bir daha hiç kimseyi göremezsin. Beni göremezsin. Shizuka'yı göremezsin. Aileni göremezsin.
Bu olsun istemiyorum.
O zaman gidelim hemen. Kalk oradan. Hadi kendine gel. Ay, ha. Hadi. Hadi yürü. Yürü, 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 yürü.
<laughs> Çocukluğumdan beri hep bir ressam olmayı hayal etmişimdir. Şimdi bu amacıma kızımın kocasıyla kavuşmuş olacağım.
Evet baba. Bu arada düğünümüze en az 1000 kişi davet etmek istiyoruz.
Elbette 10.000 kişi de olabilir. Hemen bir düğün tarihi belirleyin.
Geldik. Hemen içeri girelim.
Seni ünlü bir ressam yapacağım. Ben parası ve güçlü bağlantıları olan biriyim. <laughs>
Affedersiniz Bay Kanemitsu.
Bana baba diyebilirsin evladım.
Ben Kaneko ve ben...
O toplantıyı bozacağım. Nobita'nın yok olmasına asla izin veremem.
Efendim.
Nerede bu?
Kızınız Kaneko mükemmel biri. Ama ben onunla evlenemem.
Ne?
Delirdin mi sen?
Benden ayrılıyor musun?
Para önemli değil. Ne kadar gerekiyorsa vermeye hazırım.
Para önemli değil. Bu beni asla bir ressam yapmaz efendim. Ben herhangi bir işte de resim yapmaya devam edebilirim. Bunu biliyorum. Demek istediğim ressam olacaksam bunu tek başıma yapmalıyım.
Yaşasın, bu çok iyi.
Bunu size çok daha önce söylemem gerekirdi. Ama yapamadım. Kaneko'yu üzmek istemedim.
Ah, sen bilirsin, bu senin kaybın olur. Baba, ikinci aday Bay Oya'yı çağır lütfen.
Hemen o olmasa üçüncü ve dördüncü adaylar da var.
Senin gibi aptallardan hiç hoşlanmam zaten.
Aptalım ha? Evet, bunda haklı olabilir. Ama ben iyi hissediyorum. Geleceğimi kendim çizeceğim. Hayatımı sadece ben belirlerim. Kimse benim adıma karar veremez. Hiç kimse, hiç kimse. Aa!
Lanet olsun.
Hayaksi, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Benim hatamdı. Tamam, buyurun. Çantanız. İyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya.
İyiyim. Bu benim de hatam. Özür dilerim.
Kartınız düşmüş.
Ha?
Adınız Tamako mu?
Tamako dedi.
O halde bu...
Annem.
Annenle baban böyle tanışmışlar.
Geçmiş yeniden yerini aldı. Artık eve dönebiliriz.
Artık eve dönebiliriz.
Hadi.
Hadi gidelim buradan.
Aa, yine mi resim yapıyorsun?
Bugün içimden resim yapmak geldi hayatım.
İstediğimiz kadar Doraeki olmamız önemli değil.
Büyük bir evde yaşamasak da olur.
Sonunda her şey düzeldi.
Evet, ben de çocuklar olduğum için çok mutluyum.
Durun, siz modelsiniz. Kımıldamamanız gerekir.
Tamam.
<laughs>